WOLVOX ERP programı cari tanımları. CRM sekmesini inceliyoruz. Bu bölüm CRM modülü için kullanacağımız ve planlama yaparken de faydalanacağımız cari için ön tanımları oluşturduğumuz bölümdür. Sektör. Carinizin hangi sektörde yer aldığını bu alandan seçim yapabilirsiniz. Mevcut sektörlerden seçim yapabileceğiniz gibi manuel olarak da sektör tanımı oluşturabilirsiniz. Yıllık kazanç. Carinizin yıllık kazanç bilgisini girerek CRM planlamalarında bu bilgilerden faydalanabilirsiniz. Çalışan sayısı, burada da carinizin çalışan sayısını belirtebilirsiniz. Potansiyel müşteri bölümü. Durumu. Burada oluşturduğunuz cari adayınız yani potansiyel müşteri durumunda ise durumunu belirterek ilişkilerinizin hangi aşamada olduğunu belirtebilirsiniz. Rating. Cariniz rating kuruluşlarınca bir dereceye tabi tutulmuş ise ilgili dereceyi bu alana belirtebilirsiniz. Kaynak. Carinizin size ne şekilde ulaştığını bu alandan seçim yapabilirsiniz. Kaynak kampanya. Bu bölüm CRM modülü kampanya kayıt alanından faydalanarak oluşturduğunuz kampanyaları carinizle eşlemek için kullandığımız bölümdür. CRM müşteri listesi. Bu bölümde CRM modülünde tanımlamış olduğunuz müşteri listelerinden bu carinin hangi listelerde olduğunu belirtebileceğimiz bölümdür.